No need to fight tonight, tonight.
Selam millet. Evet, farklı bir videoyla beraberiz. Şimdi geçen de Twitch'te e, yayındayken böyle bir tartışma yarattım. Ben yarattım. Şimdi bir de sizler için yaratıyorum. T yüz on E beş bu oyunun en iyi ağır tankıdır. Hadi fikrimi değiştirin. Şimdi ben de kağıt üzerindeki verilere bakarak kendi fikrimi değiştirmeye çalışacağım. Sizler de bir düşünün. Yorumlara yazalım abi. E, hak veren varsa hak versin. Hak vermeyen varsa sebepleriyle açıklasın. Şimdi T yüz on E beş e, bu oyunun, yani tam diğer seviyelerdeki tankları karıştırmıyorum. Seviye on için konuşuyorum. Gerçi diğerlerini karıştırsam da muhtemelen e, T yüz on E beş çıkar. Emin değilim. Biz seviye on için konuşalım. Bu oyunun en iyi ağır tankı arkadaşlar. Neden? üç bileşenin bir arada bulunduğu bence tek tank. Diğerlerine de bakacağım abi. Hız, zırh, D P M. üç. üç diye parmağım gözükmedi abi. iki gibi gözüktü aslında üç. iki değil üç. <laughs> Üçünün birleştiği tek tank. Tekrar söylüyorum. Hız, dakika başına hazar, hazar, hazar ne lan? Dakika başına hasar. Üçüncüsü neydi lan? Zırh. Hız, zırh, dakika başına hasar abi. Üçünün tek bir tankta buluştuğu üç önemli faktörün, bu oyundaki üç en önemli şeyin tek bir tankta buluştuğu şey. Tamam, hadi karşılaştıralım. Hadi ben de tezimi çürütmeye çalışayım. Ne aldım? B Z yüz on üç aldım. iki yüz on beş B aldım. Çift M K altı aldım. E M X elli B aldım. Süper Conqueror aldım. Başka var mı kaçırdığım abi? Kaçırdığım bildiğim kadarıyla yok. Kranvagn, E M X M dört geç. Mouse geç. Tabii ki geç. E yüz geç. B K geç. B K geç. E, T doksan beş E altıyı alabiliriz. E, komutan kupolasında ayrı bir tank oluşmasa ondan da, onu da alırdım. Ayrı bir tank oluştuğu için onu da almıyorum. T elli yedi bir yavaş geç. I S dört I S yedi komple geç. O B J iki yüz altmış alınabilir ama şu an e, burada olmadığı için tam olarak değerlerini bilmediğimiz için almıyoruz. Tamam. Doğru tankları almışım. Başlayalım. yüz on üç. Mükemmel bir dakika başına hasarı var. Eyvallah. Hatta oyunda bildiğim kadarıyla en iyisi. Öyle miymiş? Aynen en iyisi. üç bin dört yüz otuz dokuzluk mükemmel ötesi bir dakika başına hasar. Böyle dönüyor abi. Elendi. F V iki yüz on beş B. Belki de en yakın tanklardan bir tanesi. Şimdi burada birazcık hararetli tartışalım. Dakika başına hasarı E beşten daha iyi. Topu E beşten daha iyi. Nişan alması E beşten daha iyi. Maksimumumuzu E beşten daha kötü. Ee, ama çok da fark yok aralarında şahsen.
Zırhı E beşten çok daha kötü. Özellikle gövde zırhı. Şimdi maksimumumuzdan daha düşük. Çok da fark ettirsek mi? Etmez abi. Yani aralarındaki e, hareketlilik çok düşük. Özellikle iki yüz on beş B'nin e, dönüşleri daha kuvvetli. Ama bir E beş kadar e, iki yüz on beş B size zırh bakımından güven veriyor mu? Bana vermiyor. Bir de iki yüz on beş B'nin şöyle bir dezavantajı var. Taretimiz geride. Zank elendi. Evet, Chieftain M K altı. Bunun tareti önde şimdi. Dur, güzel bir kapışma burada bizi bekliyor. Chieftain M K altı dakika başına hasarı E beşten daha iyi. Ee, topu E beşten daha iyi mi? Daha iyi sayılır aslında. Özellikle nişan alması falan daha iyi. Top alçalması on derece. Güzel, daha da iyi. Maksimum hızı kırk iki kilometre. Yine E beşten daha iyi. Gövde dönme hızı E beşten daha iyi. Aslında saydığımız verileri hesaba katarsak birçok veri E beşten daha iyi. Yalnız zırh. Gövde zırhı. E beşten aldığınız güveni alıyor musunuz? Ben almıyorum. Komutan kupolası. Komutan kupolasından normal mermi yemeye geçtim. H mermi yiyor çift M K altı. Şimdi ee, yalnız saydığım artılar bayağı bir vardı çift M K altıda. Yalnız söylediğim eksiler saydığım artıların benim için önüne geçiyor. Sizin için geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Ben eledim. Zank elendi. Evet, şimdi bu tankı aldım da, şimdi E M X elli B'yi aldım da e, niye aldın diye soranlar olabilirsiniz. Sonuçta şarjörlü bir tank. E, ama damage potansiyeli gerçekten yüksek bir tank. Yani E beşle çok da karşılaştırılması gereken bir tank değil açıkçası ama neyse alalım. Dakika başına hasar. Şarjörlü olmasına rağmen E beşten daha iyi. Top özellikleri, nişan alması, top alçalması E beşten daha iyi. Maksimum hızı kesinlikle E beşten daha iyi. Gövde dönme hızı yirmi beş sadece. Yani gövde dönme hızı aynı ama maksimum hız bakımından bildiğiniz gibi E M X elli B bildiğin bir medium vari gidebiliyor. Daha iyi. Ee, zırh. Bir de şunu söyleyeyim, boyut. Çok yüksek bir tank. Çok büyük bir taretiniz var. Ve e, bilmiyorum elli B'nin hiç gövdesini atmayı denediniz mi? E, o kocaman kafa varken ama denediyseniz sektirdiğini bilirsiniz. <laughs> Ama gerçekten o kafanın çok büyük olması ve o kafadan her mermiyi yemesi ikisi arasındaki net bir farkı ortaya koyuyor. elli B ile E beş aslında karşılaştırılamayacak bir tank. Yani aldım ama e, alırken de zaten saçma olduğunu ben de düşünmüştüm. elli B'yi de eledik. Zırh bakımından eledik arkadaşlar. Evet. Şimdi ya bir de şey alalım abi. Bir tane de e, alacağım da gerçi o da alalım neyse. Bir de I S dördü de koyalım şuraya. Almamazlık etmeyelim.
Eleyeceğim şeyi biliyorsunuz ama. Super Conqueror. Şimdi bu premium tank. Aslında premium tankı almamak lazımdı ama e, özellikler bakımından yakın olduğu için ben e, Super Conqueror'ı da alıyorum. Dakika başına hasar E beş ile aynı. Top özellikleri E beşten kötü. Özellikle nişan alması iki elli dört ile E beşten kötü. E, taret alçalması on dereceli E beşten daha iyi. Güzel taret alçalıyor ve taretten çok güzel sektiriyor yani Super Conqueror. Super Conqueror güzel bir tank. E, bunu tekrardan söyleyeyim. Maksimum hızı E beşten daha kötü. E, ama gördüğüm kadarıyla e, değerler çok e, düşük aralıklar. Yalnız benim hatırladığım kadarıyla ben Super Conqueror son zamanlarda bayağı da maç yaptım. Özellikle yayınlarla bana bayağı bir oynattınız. E, yani kağıt üzerindeki veriler E beşe yakın olsa da hareketlilik bakımından özellikle e, efektifleri ve arazi dirençleri Super Conqueror'ın E beşe göre daha düşük. Yani kağıt üzerinde hareketli bir tank izlenimi verse de aslında Super Conqueror o kadar hareketli bir tank değil benim görüşüm. Devam edelim. E, kağıt üzerindeki zırhımız, taret zırhımız iki yüz seksen milimetre, gövde zırhımız yüz elli beş milimetre. E, Super Conqueror'ın gövde zırhı E beş kadar size güven veriyor mu? Bana vermiyor. Taret bakımından bakın hesaba katarsak ben taretten Super Conqueror'u çok çok beğeniyorum. E beşin çok güzel bir taret zırhı var ama mükemmel değil. E, taret yanaklarından gold mermiye çektiğinde güzel nişan aldığında deliniyor. Komutan kupolasından da yiyor ama komutan kupolası artık çok küçük. Neyse, özet olarak e, neyden bahsediyordum? Gövde zırhından bahsediyordum. Şimdi gövde zırhı en önemli şeylerden bir tanesi. Tankı öne verdiğinizde bütün e, şeyi kucaklayan, can puanınızın azalmasını engelleyen, e, rakibi karşı tarafa tutan olay e, taret zırhı ve gövde zırhı. Gövde zırhı bakımından Super Conqueror bana istediğimi veriyor mu? Vermiyor. Elendi. I S dört. Hareketlilik yok. Elendi. <laughs> Tamam, zırh bakımından her türlü istediğimi veriyor. Orası ayrı bir olay. E, özellikle bütün zırh olarak tüm istediğimi veriyor ama hareketlilik yok abi. Evet, köşeye koyuyorum. Tartışalım. Yorumlayalım. Benim net görüşümdür arkadaşlar. T yüz on E beş seviye onun en iyi ağır tankıdır. Ee, kendimi elemek için e, bir karşılaştırma yaptım. Bu karşılaştırmanın ne kadar objektifim ne kadar değilim. E, bence objektifim ama farklı görüşte olanlar tabii ki olabilir. E, her görüşe saygılıyız abicim. Her görüşü dinleriz. Ama benim görüşüm bu tankların hiçbirisine dokunulmadığı sürece seviye onda E beşin hegemonyası, hegemonya mıydı? Hegemonya mıydı? Cümleyi, kelimeyi unuttum lan. <laughs> Üstünlüğü diyeyim. E beşin üstünlüğü devam edecek. E beş her türlü iyi oyuncunun I S dörde, I S yediye, M K altıya bilmem neye tercih ettiği tank halinde, tank halinde olmaya devam edecek arkadaşlar.
<clears throat> E beş ne zaman bu kadar güçlü oldu? Bir de bunu düşünmek lazım. E, muhtemelen komutan kupolası e, küçüldükten sonra, ama ben benim hatırladığım kadarıyla komutan kupolası küçüldükten sonra da E beş ne bileyim bir e, Twister turnuvalarında, yani normal e, resmi turnuvalarda yine bu kadar çok tercih edilmiyordu. E beş ne oldu da e, bu kadar popüler hale geldi? Ben hatırlamıyorum abi. Bak bilmiyorum demiyorum. Hatırlamıyorum. Ben bir senedir E beşten çok keyif alıyorum ama bir sene öncesinden de bu kadar keyif alıyor muydum? Benim bildiğim kadarıyla E beşin kupolası nerfleneli bir seneden çok daha uzun bir zaman oldu. Yani daha da eskiydi. Ama E beş son bir senede inanılmaz popüler bir tank haline geldi. Ve hak ediyor popülaritesinde. Yani ben net bir şekilde söylüyorum abi, E beş e, bu oyunun en iyi ağır tank. E, olmaya da devam edecek. Değiştirebilecek herhangi bir tank gelmedi. Geleceğini de zannetmiyorum. Herkesin kişisel zevkleri doğrultusunda daha fazla oynadığı veya daha fazla keyif aldığı tanklar olabilir. E, orasına karışmıyorum. Adam full zırhtan hoşlanıyordur. Veya adam dönmesinden ziyade full D P M'den hoşlanıyordur. Bir şey diyemem o adama. O adam için yüz on üç veya E yüz daha iyi tank olabilir. Ama şöyle söyleyeyim ben size. Sallıyorum. Ben benim oyuncu e, istatistiğimle üç bin beş yüz ortalama hasar veya sallıyorum dört bin V N sekiz. İki tane dört bin V N sekizli oyuncuyu yan yana koy. E, aynı olsun yani. Kendinle oynuyor gibiyim. Veya siz kendinizle oynuyor gibisiniz, öyle söyleyeyim. Birine E yüz var. E yüz ver. Birine E beş ver. Hangisi e, şey çıkar? Bence E beş çıkar abi. E beş her halükarda e, E yüzü M yüzü bitirir. Yani bunun birçok örneğini zaten takipçi maçlarında veya normal maçlarda gördük. Ee, benim görüşüm karşısında hangi tank olursa olsun. Gerçi şöyle bir şey var sonucunda, E beşte V Z yüz on üç karşı karşıya koyalım. Adam hızlı doldurmaya basınca E beşi alır. Orası ayrı bir olay böyle. Maç içerisindeki durumları da hesaba katıyorum. Sallıyorum bir pozisyona geçecek, orada hull down yapacak. Bir pozisyona geçecek, arada bir tank olacak, orada şey yapacak. Da şu tanka bakar mısın abi? Golda çektiğin her tarafı simsiyah. Yani e, affedersiniz kimsikler E yüzü. E yüz klasikleşmiş bir tank abi. E yüz her zaman güzel bir tank, her zaman oynanan bir tank olacak. Ama e, bu faktörleri hesaba kattığımız zamanlarda asla bir E beş kadar etkili olamayacak bir maçta benim görüşüm. Evet, bu kaçıncı maçımızdı bu arada? Tamam, bir maçımız daha varmış. Ee, benim yorumlarım bu şekilde. Arada böyle tartışmaya açık videolar açacağım. Bunun medium versiyonunu da yaparım. T D versiyonunu da yaparım belki ama e, ağır tanktaki kadar mutlak hakimiyete sahip olabilecek bir medium, e, bir T D veya bir light tank ben göremiyorum. Bunun aynısını medium için yapsam var ya, öyle bir tartışma çıkar ki anasını satayım. Şimdi yine tartışma çıkacak. Yine aramızda konuşacağız. Yine farklı fikirler olanlar olacak ama e, e, az olacak bu. Ben hissediyorum, bilmiyorum. Ne geleceği hakkında hiç fikrim yok abi. <laughs> Ama bir medium için yapsam bunu, abi medium olarak baktığımda hiçbir medium'un e, bir hegemonyası yok. Bir şey yok. Şimdi Leopard bir diyeceğim abi. Leopard bir tamamen zırhsız bir tank. Sen T yirmi iki diyeceksin bana. Ben S T B bir diyeceğim. Sen Vickers diyeceksin.
Ya ne bileyim M kırk sekiz diyeceğim. Sen S T B diyeceksin. Yani e, belki Obje dokuz yüz yedi geldiğinde değişik <laughs> bir şeyler düşünebilir. Yani burada belki e, ön plana çıkan, böyle yarım ön plana çıkan T yirmi iki olabilir. E, yaparız tamam, medium versiyonu da yaparız ama benim bile bakın şu anda emin olamadım yani. Ben bile mesela bana bunu soruyu ağır tank için sorduğunda E beş tarafını yapıştırırım böyle E beş derim. Ama bir medium için sorduğunda ben, ben arada kalıyorum böyle. Yani T yirmi iki desem mi demesem mi? Topu alçalmıyor abi T yirmi ikinin. E, tamam zırhı mırhı var, dakika başına hasar var da alçalmadığı sürece ben sıkıntı yaşıyorum. Böyle bir düşünürüm. Lan acaba T yirmi iki yerine farklı bir tank mı söylesem diye düşündüm. T D olarak ele alalım abi. E, T D olarak da benim, e, aklıma ilk gelen tank F O H yüz elli beş. E, ama F O H yüz elli beşe çok yakın tanklar veya maç içerisinde F O H yüz elli beşten daha yüksek damage potansiyeli olan tanklar var. E, emin olamam. F O H yüz elli beş derim. F V dört bin beş çok beğeniyorum. O B J iki yüz altmış sekiz var. Yani var abi. Light tank olarak düşündüğümüzde light tank'ta çok fazla bir seçeneğimiz yok. Vickers Light var. Behçet var. Seviye onda başka light tank var mı ya? Seviye onda başka light tank var mı abi? Emin olamadım şu anda. Seviye on. Sheridan var. Aynen. Vickers, Behçet, Sheridan abi. Yani burada ben e, Vickers söylerim net bir şekilde. <laughs> Zaten üç tank varmış. Şunun videosunu yapmam abi. <laughs> Bununla ilgili tartışmaya gerek yok. E, Sheridan'ın sonuncu olacağı kesin. E, Behçet'le Vickers birinciliği zorlar. Ama muhtemelen birinciliği Vickers alır abicim. <laughs> E, ama medium için gerçekten çok şey bir sonuç. E, ben çok keyif alıyorum E beş oynamaktan. Geçen de bir tane Twitch yayınında şöyle söylemiştim mesela. Adam benimle oynuyor. E, yanlış anlamasın, yanlış anlaşılmasın. Kimseyi küçük düşürmek veya farklı bir amaçla söylemiyorum mesela. Ben de zamanında aynı şeyleri yaşadım. Ne zaman da mesela birinin yayınına çıkmıştım ben. E, Juicy'nin yayınıydı galiba ya. Bundan ta üç dört sene evvel. Juicy miydi yoksa Metsi miydi yoksa Amunet miydi? İnanın hatırlamıyorum kimin yayınına çıktığımı. Neyse gel beraber yayında oyun oynayalım demişti. O zamanlar e, bu, bundan dört sene evvel abi. Bildiğiniz gibi I S D hegemonyası var. Yani ben dedim I S D alayım da işim garanti olsun. Yani kötü oynamam, bir şekilde sektiririm, bir şey yaparım. I S D alayım dedim. Şimdi e, ben maç yapıyorum abi. E, ağır tanklara bakıyorum mesela benim yayınımda. Herkes E beş alıyor. Yani tankın bir şey yapacağı belli. <laughs> Yani tank bir şey yapmasa bile e, damage atamasa bile sektirecek. Sektiremese damage atacak. Bir şey yapacak yani. <laughs> Şu anda bildiğin seviye onda e, E beş üstünlüğü var abi. Bariz bir şekilde belli. Bağırıyor yani. Ben e, diğer tanklardan çok daha ön plandayım diyor. Öne çıkıyorum diyor. Bir şey yapıyorum diyor abi. E, bir de şöyle bir şey var. Bu tankın hareket kabiliyeti var. Ama bu hareket kabiliyetiyle diğer tankları karşılaştırırken aslında bir şeyi unuttuk. Ben şu an aklıma geldi. E, bu tankta bir tane motor ivmelendiricisi var arkadaşlar. E, bu hangi ağır tanklarda var onu da hatırlamıyorum. Şöyle göz gezdireyim.
Şurayı bir kapatalım. Şunu bir küçültelim. Yani bu tanktaki motor ivmelendiricisine bastığınız zamanlarda bu tankın kağıt üzerindeki hareketlilik kavramı başka bir boyuta taşınıyor abi. Şimdi on sekiz saniye var. Şu an siz benim koca kafamdan göremiyorsunuz ama birazdan basacağım. Bastığım zaman söylerim. Yokuş yukarı basacaktım galiba. Ona bastığınız zamanlarda iki yüz on beş P'yi iki yüz on beş P'yi geçiyor. Gerçi iki yüz on beş P'de de o özellik var. <laughs> Bir medium var gidiyor abi o, o özelliğe bastığınızda. Mesela o benim E beşe gelmesini beklemediğim bir e, sarf malzemesiydi şahsen. Bastım şu anda bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz kilometre ile yokuş çıkabiliyor tank. Bir de bunu ekleyince tank daha da güçlü oluyor abi. Daha da etkili oluyor. Bunun haricinde E beşte kullanabileceğiniz reaktif zırh e, gibi farklı şeyler de var. Ben onu kullanmıyorum. E, çünkü E beş birazcık kolay ammo yiyen bir tank. I S yedi kadar olmasa da ammosu kolay arızalanıyor. Bu yüzden ben E beşte iki tane yardım kiti kullanıyorum ve farkındaysanız hızlı doldurmayı al, hızlı doldurmayı almıyorum E beşte. Çünkü hızlı doldurmadan ziyade e, bu motor ivmelendiricisi benim için çok daha önemli bir özellik. Maç başlarında adeta bir medium gibi pozisyon gidip spot yapabiliyorum abi. Bunu sağlıyor size E beş. Evet, e, videonun sonuna geldik arkadaşlar. E, bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? E, şimdilik görüşmek üzere.